Paris'te bir gün dünyanın en lüks arabalarından biri olan Rolls-Royce'un kapısı açılıyor ve içinden evrak, şemsiye, valiz falan değil, karnabahar fışkırıyor. Arabanın içi sanki sebze hali. İnsan ister istemez bu bir şaka mı diyor. Değil. Çünkü bunu yapan kişi hayatı boyunca gerçek denen şeyi eğip büken adam Salvador Dalí. Dali'nin olayı sadece resim yapmak değil, kendi hayatını da bir eser gibi sahnelemek. O yüzden Dali'yi anlamak istiyorsan önce onun dünyasına girmen gerekiyor. Çünkü bu dünyada evcil hayvan diye karınca yiyen gezdirilir, restoran hesabı para yerine çizilen karikatürle ödenir. Bir gün sergiye dalış kıyafetiyle gidilir. Ve bir sanatçı yaptığı işin karşılığında gayet ciddi bir yüzle fil isteyebilir. Ama en tuhafı şu, bu hikaye Dali daha doğmadan başlıyor. Dali'nin ailesinin ondan önce bir oğlu var. Çocuk küçük yaşta ölüyor. Aile yıkılıyor. Sonra Dali tam 9 ay sonra dünyaya geliyor. Üstelik kaybettikleri çocuğa inanılmaz benziyor. Aile ilk oğlumuz geri döndü diye kendini avutmakla kalmıyor. Küçük Dali'yi de buna inandırıyor. Düşünsene, daha çocukken sana sen aslında başka birisin deniyor. Dali'nin zihninde gerçeklik dediğin şey daha en baştan çatlıyor. Bu çatlağın içinden de koca bir hayat çıkıyor. Dali büyüyor, resim yapıyor, yeteneği parlıyor ama asıl farkı şu. Gerçeküstü olanı sadece tuvale sürmüyor. Hayatının üstüne de boca ediyor. Yani sürrealizm onun için bir sanat akımı değil, yaşam biçimi. Sürrealizm kabaca şunu yapar. Rüya mantığını alır, gündüz vakti duvarına asar. Bilinçaltının tuhaf imgeleri gündelik nesnelerle çarpışır. Ortaya tanıdık ama rahatsız bir dünya çıkar. Dali de bunu öyle iyi yapar ki bugün eriyen bir saat görsek bile refleks gibi Dali deriz. Dali'nin resimleri yıllar geçtikçe sadece ünlü değil, aynı zamanda çok pahalı hale gelir. Orijinal yağlı boya işleri açık artırmaya düştüğünde rakamlar milyonlara tırmanır. Dali piyasasında iki ayrı dünya vardır. Bir yanda koleksiyonerlerin peşine düştüğü asıl tablolar. Diğer yanda daha geniş kitlelerin ulaşabildiği imzalı imzasız baskılar. Yani Dali'nin dünyası hem müzelerin duvarında hem de koleksiyon raflarında yaşar. Ve derken sahneye bir kadın giriyor. Gala. Dali'nin hayatındaki en büyük dönüm noktası. Gala evli, hatta çocuğu var. Ama Dali'ye karşı koyamıyor. Kocasını bırakıp Dali'nin hayatına giriyor. O günden sonra Dali'nin eserlerinde Gala var. Bazen bir yüz, bazen bir silüet, bazen bir hayalet gibi. Dali onu resimlerine koymakla kalmıyor, adeta kaderine mühür yapıyor. Dali'nin yaptığı resimler zaten rüya gibi. Ama Dali'yi Dali yapan şey şu, adamın kendisi de bir performans. Ressam mı? Evet.
Ama aynı zamanda yürüyen bir sahne şovu. Saçı, kıyafeti, yürüyüşü, konuşması hepsi Dalí gösterisi. Ve şimdi gelelim senin istediğin o tam Dali'lik hikayelere. Çünkü Dali'yi anmak demek, yok artık cümlesini sık sık kurmak demek. Evcil hayvan meselesi mesela. İnsanlar kedi alır, köpek alır, muhabbet kuşu alır. Dalí ne yapar? Karıncayiyen gezdirir. Evet, yanlış duymadın. Şehirde tasmasıyla karıncayiyen dolaştıran adam Dalí. Dali'nin dünyasında evcil kelimesi bile hafif vahşi olmak zorunda. Çünkü adamın bütün derdi sıradanın tadını bozmak. Şimdi kurbağalara gelelim. Dalí hakkında yıllardır anlatılan efsanelerden biri şu: resim yaparken kurbağaların bacaklarını boyaya batırıp tuvale zıplattırmış. Gözünde canlandır. Bir atölye, bir tuval ve Dalí, fırça yok, kurbağa var. Bu hikaye Dalí efsanesi tadında anlatılır ama ruhu çok net. Dalí için sanat bazen teknik değil, şok etkisi. İzleyici bir an durup ben neye bakıyorum diyecek. Dali'nin aradığı duygu tam da o. Dali'nin gösteri tarafı bununla da bitmiyor. Bir sergiye dalış kıyafetiyle gitmesi meşhurdur. Düşünsene, herkes ciddi, herkes şık. Dalí sahneye dalgıç gibi çıkıyor. Bilinçaltının derinliklerine dalıyorum metaforunu alıp bildiğin kaska çeviriyor. Dali'nin farkı bu. O metaforu anlatmaz, giyer. Gelelim Dali'nin en sevilen başlıklarından birine, cimriliği. Dalí parayı sever. Hem de biraz fazla sever. Üstelik cimridir. Hani öyle biraz tutumlu değil. Hesap ödememek için olimpiyat sporcusu gibi takla atan cinsten. Restorana gider, yer, içer, hesap gelir. Normal insan ne yapar? Öder. Dalí ne yapar? Çek defterini çıkarır. Çeki dolduracak gibi yapar. Sonra çevirir, arkasına küçük bir karikatür çizer. İmzayı da basar ve onu uzatır. Restoran sahibi ne yapacak? Çeki bankaya götürse para alacak belki. Ama elindeki şey Dalí imzalı bir çizim. Çoğu zaman o çizim o gecenin hesabından daha kıymetli. Yani Dalí para yerine sanat sistemini çözer. Hem yemeği yer, hem efsane bırakır, hem de cebindeki parayı korur. Şimdi tekrar o Rolls-Royce sahnesine dönelim. Çünkü burası Dali'nin kafasının özeti. Dalí bir gün Rolls-Royce marka arabasını karnabaharlarla doldurup yola çıkıyor. Yol dediysem İspanya'dan Paris'e kadar. Rivayete göre miktar öyle böyle değil. Arabanın içi tarlaya dönüyor seviyesinde. Dünyanın en şık arabalarından biri, içi sebze kamyonu gibi. Kapıyı açıyorsun. Bam! Karnabahar. Bagajda karnabahar, koltukta karnabahar, her yer karnabahar. Niye? Çünkü Dali'nin kafasında her şey bir imge. O karnabahar onun için sadece sebze değil, bir fikir. İnsanların zihnine atılan bir çengel, bana bakın diyor. Dali'nin reklam tarafı da var. Bir firmayla iş yapar, beğenilir. Dalí de ödeme olarak fil ister. Evet fil. Normal pazarlık kaç para diye başlar. Dalí de hangi hayvan diye başlıyor. Şimdi bir adım geri çekilip bakınca şunu görüyorsun. Dali'nin bütün bu acayiplikleri rastgele değil. Hepsi aynı hedefe gidiyor. Dikkatini ele geçirmek. Çünkü dikkatini ele geçirdi mi artık senin dünyana girmişim demektir diyor. Dali'nin yaptığı da bu, seni kendi rüyasına çekmek. Ve hikaye Dali'nin sonuyla da yine Dalí gibi kapanır. Dalí 23 Ocak 1989'da Figueres'te hayatını kaybeder.
Hayatının son bölümünü yine kendi dünyasının merkezine yakın geçirir ve mezarı sıradan bir mezarlıkta değildir. Figueres'teki Dalí Tiyatro Müzesi'nin içinde, sahnenin altındaki kriptektedir. Yani insanlar onun eserlerini görmek için müzeye girer, üst katlarda Dalí'nin hayal gücünde dolaşır ve aynı binanın altında Dalí'nin kendisi yatar. Sanki son kez bile beni anlamak istiyorsan benim sahneme gel demiş gibi. Sence hangisi daha acayip? Kurbağa hikayesi mi, karıncayiyenle gezmek mi, restoranda para yerine çizimle ödemek mi, yoksa Rolls-Royce'u karnabaharla doldurup yola çıkmak mı? Senin bildiğin farklı hikayeler de var mı? Yorumlara yaz, en çok hangisine yok artık dediğini merak ediyorum. Eğer böyle ilginç tarih hikayeleri ve akıl yakan karakterler hoşuna gidiyorsa, PaStory'de daha neler var neler. Abone olmayı unutma. Çünkü sıradaki hikayede normal sandığın her şey yine biraz eğilip bükülecek.